Hepinize merhaba arkadaşlar. Adanin Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemle doğum günü alışverişi yaptık benim doğum günüm için. Ee, sizinle e, üç kere uyuyacağız.
Evet. Senin doğum günün ne zaman adacığım? Cuma günü değil mi?
Cuma günü.
Kaç yaşına giriyorsun aşkım?
Altı.
Oo. Hadi bakalım aldıklarımızı açalım ya da gösterelim.
Sim. Bu sim çok kolay açılıyor arkadaşlar buradan sadece.
Hı hı.
Böyle.
Evet.
Burada bir, iki, üç, dört tane konfeti var. Burada bardaklar.
Evet.
Burada da
Bakayım bakalım bardakların şekillerine.
alttan görebilirsiniz.
Hmm, evet.
Böyle.
Yeşil, sarı, evet. Buraya koyalım.
Tamam. Burada parlak balonlar. Biz doğum gününe göre parlak balonlar aldık.
Hmm.
Burada çok güzel. Benim en sevdiğim renklerde bir şey var.
Süslü mü?
Sel.
Hı hı. Açalım istiyorsan bu süsü bir bakalım.
E tamam, bu süsü açacağız ama sadece anne. Şimdi açtım ben. Bayağı bir uzun olabilir arkadaşlar. Dikkat edin.
Dur adacığım, öyle değil.
Oo, ip hala takılı.
Evet.
Oo, ben anne ipinden tutabilirsem.
Ben bir tarafından tutayım. Sen bir tarafından tut.
Çok uzun, bakar mısınız? Şu an gerçekten ben...
Adacığım tut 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 tut.
Arkadaşlar gerçekten bu çok uzun. Bunu böyle oraya e, kapı süsü
Ay, tut bakalım. Tut o ışkım orasından.
kapı süsü gibi asacağız. Kapı süsü.
Evet. Aa, muhteşem de renkleri var. Çok güzel.
Bakar mısınız? Benim en sevdiğim renk mor, mavi, pembe biraz seviyorum. Böyle tüm renkler böyle aynı anda böyle eşleşmiş.
Onu be, evet, onu ben böyle alayım bebeğim.
Hı.
Sen diğer süsünü aç istiyorsan aşk.
Arkadaşlar ben şimdi bir tane süs süs açacağım. Bunu sadece aslında bu bir balon ama bunu sadece doğum gününde asacağız.
Hı hı.
Şimdi bunu açacağım. Pipet.
Açalım. Bir bakalım balonun.
Hı.
Ha, ledli.
Böyle ışık ya, ışık ışık yandıran balon.
Led ışıklı.
Evet. Oh, burada da süsler var.
Hı hı, evet.
Saçı. Arkadaşlar burada da kulağı ve boynuzu var.
Evet. Onu balona takıyoruz.
Evet. Burada balonun tutma yeri. Ee, stickerler bakıyoruz sadece nasıl yapıldığını.
Stickerları. Hı hı.
Onun sticker'ı. Ve balonumuz burada.
Unicorn.
Bakar mısınız? Bunu aşağı indirelim.
Evet. Onu çekme. Onu çektiğin zaman lambası yanıyor.
Hayır. Ha.
Evet, onu çekmiyoruz. Onu doğum günü günü çekeriz.
Ben ama çekeceğim.
Şişirdiğimizde evet.
Çünkü benim doğum günüm olacak nasıl olsa.
Evet.
Bakayım daha başka var mı?
Oh. Böyle, böyle bir şey var. Ben bunun bir şey ne onun böyle bir şey var.
Hı hı.
Ve buradan kullanma kılavuzu çıktı. Bu kadardı bu, bu balonumuz.
Hı hı. Bu?
Burada ben böyle boyama yapıyorum. Sonra boyamalarım canım sıkılmasın diye simli olsun diye sim aldık. Bu doğum günüm için değil tabii.
Hı hı.
Bu başka.
Hı hı.
Burada böyle doğum günün kutlu olsun Ada yazıyor. Ee, yani Happy birthday.
Happy birthday yazıyor değil mi?
Burada da altı yaş helyum gazı balonu.
Aa!
Anne bunu şimdi açsak olmaz mı?
Onu da doğum gününde açalım.
Bence de.
O zaman helyum gazıyla beraber şişir.
Burada da bir tane baloncuk makine.
Sabun köpüğü, evet.
Burada da kedicik var, bakar mısınız?
Hı hı.
Sonra yaparız. Videonun en başında.
Evet.
Oh, burada da yapraklar var. Böyle kapı süsü yapıyoruz.
Bakalım.
Diğeriyle de.
O da mı süs adacığım?
Evet. Bununla da bununla da duvar süsü yapalım.
Evet.
Bence iş, içeriye böyle duvarlara asalım. Güzel duvar süsü olsun. Arkadaşlar bunu da ben normalden aldım. Kar küresi. Bakar mısınız? Çok güzel.
Evet. O da çok.
Aa, şu diğer kapı süsüyle aynı renkte bu pullar.
Evet.
Burada altı yaş mumum böyle. Mavi.
Hı.
Ben mavi renk sevdiğim için arkadaşlar inanamayacaksınız ama
Hmm.
flamingolu tabak.
Evet.
Burada da böyle e, şey yazıyor. Neydi?
Orada da mı Happy Birthday yazıyor? Evet.
Evet. İki tane happy birthday oldu.
Çok güzel gözüküyor altın renkli.
Videonun sonuna geldik. Size bir göstereceğim bir şey daha var. Pinyata.
Evet.
Güzel şatolu. Prenses şatosu.
Pinyatanın içine şekerleri dolduruyoruz.
Evet. İstiyorsanız şimdi baloncuk makinesine geçelim. Burada şey var. Kiraz.
Hı hı.
Böyle oyun. Çok sert. Anne ben ne yerine ne açtım?
Hı.
Ben böyle yapmayacağım.
Evet. Aç. Onu bir aç bakalım adacığım. Açabiliyor muyuz?
Açıyorum.
Yavaş.
Açtım.
Evet.
Tamam.
Ben yandan bakayım. Nasıl? Aa, çok güzel. Çok güzel aşkım. Ay.
Burası şimdi yüzlerce baloncuk oldu.
Hı hı. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Tamam. İkinci tur arkadaşlar, şimdi bu yüzlerce baloncuk yapıyor biliyorsunuz. Bu en büyüğü.
Evet.
Burada da kedicik var. Böyle oy çok tatlı.
Hadi.
Bu kadarcık bu. Bu hemen bitti bence anne.
Hı. Hadi onu kapatalım.
Biraz daha yapsam olmaz mı?
Olur. Videomuza sonra tekrar devam ederiz değil mi Adacığım?
Size tüm doğum günü eşyalarımı, tüm baloncuk makinemi gösterdim. Like atmayı, abone olmayı ve beyinlere tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.